Herkese merhaba arkadaşlar. İlk 100 Özel Ders kanalı olarak sizlere YouTube üzerinden farklı, özgün ve özel ders ayarında içerikler sunmak istiyoruz. Ve bu video ile de aslında sizleri kanalımıza davet etmek istiyoruz. Peki biz kimiz? Burada benim hakkımda olan bilgileri görüyorsunuz arkadaşlar ve bu kanalın asıl açılış sebebi de hedefi de yıllardır biriktirdiğimiz özel ders tecrübesini artık YouTube üzerinden herkese ulaşabilecek şekilde sizlere sunabilmek. Peki kanalımızda ne anlatıyoruz? Şu anda kanalımızda matematik videoları mevcut. Hem konu anlatımları hem soru çözümleri. Ve asıl hedefimiz de matematiği gerçekten öğrenmek olduğu için hem 9, 10, 11, 12. sınıflara yönelik, hem TYT, AYT, YKS sınavlarına yönelik, hem de ALES, DGS ve KPSS sınavlarına yönelik içerikler üretmeye gayret ediyoruz. Ve çok yakında da fizik anlatımlarını başlayarak yine hem 9, 10, 11, 12. sınıfları hem de YKS'ye hazırlananlara destek olmak istiyoruz. Peki ilk 100 özel dersin farkı ne? Burada da nasıl sorusu devreye giriyor ve bizim farklı olmak istediğimiz yer tam da burası. Ve burada gördüğünüz asıl kilit kelime de empati arkadaşlar. Matematikte bugünün bilgisine, bugünün formülüne, bugünün seviyesine ulaşılmasına katkı sağlayan herkesle aslında empati kuruyoruz. Ne demek bu? Önce neden sorusunu soruyoruz. Yani bu günümüzün konularını oluşturan problemler neydi? Önce sorunu, önce nedeni, önce problemi analiz ediyoruz. Sonra insanların hangi aşamalardan geçerek bugünün bilgisine, bugünün formülüne, bugünün sonucuna ulaştığını hep birlikte keşfederek aslında bağlantılı bir şekilde bir ders anlatımı yapmış oluyoruz. Ve bu sayede de ezber olmadan ezbersiz, akılda kalıcı ve her seviyeye uygun anlatımlar yapmaya gayret ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar matematikte ilgilenen, ilgilenmek isteyen herkesi bu videoyla kanalımıza davet etmek istiyoruz. Ve özellikle 2022'de YKS sınavına girecek olanlara da geç kalmayın demek istiyoruz. Sizleri bekliyoruz kanalımıza. Kanalımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.